Evet arkadaşlar, polinomlar konumuza 3. videomuzda devam ediyoruz. Bu videomuzda polinomlarda 4 işlemle ilgili çalışmalarımız olacak. Şimdi birincisi toplama çıkartma işlemleri. Toplama çıkartma işlemleri oldukça kolay. Aynı dereceli terimlerin katsayıları arasında toplama veya çıkarma işlemleri yapılır diyoruz. Şimdi bakın burada bize demiş ki Px polinomu verilmiş, Qx polinomu verilmiş. Bakın burada Px ile Qx'in toplamı sorulmuş. O zaman burada Px polinomu ile Qx polinomunda aynı dereceli terimler. Bakın x küp var, eksi 2x küp var. İkisini topluyoruz. Ne olacak bu? Eksi x küp olacak. Ondan sonra bakın burada 3x kare var. Burada x kare yok. O zaman 3x kareyi ne yapıyoruz? Aynen şu şekilde yazıyoruz. Ardından işte burada 5x var. Burada eksi 5x var. Toplayınca bunlar birbirini götürür. Eksi 5 ile artı 2'yi topladığımız zaman da sonuç eksi 3 olarak belirlenir. Veya isterseniz bunları yan yana yazabilirsiniz. Mesela şurada yan yana yazalım. Bakın Px polinomu x küp artı 5x eksi 5. Bunu çıkartacağım. Qx'i çıkartacağım. Çıkarttığım için eksi koyayım. Eksi koyduğum zaman şunu parantez içinde yazalım. Eksi 2x küp artı 3x kare ardından eksi 5x ve artı 2. Bakın eksi 5x artı 2. Şimdi bu eksiyi dağıtacağız arkadaşlar. Bakın eksiyi dağıttığımız zaman şunlar aynen yazılacak. X küp artı 5x eksi 5. Bakın parantezin başındaki eksiyi dağıtalım. Eksi ile eksiden buradan artı 2x küp gelir. Artı 2x küp. Ardından bakın şuradaki eksi ile bu artının çarpımından eksi 3x kare gelir. Eksi ile eksinin çarpımından artı 5x gelir. Ve eksi ile artının çarpımından eksi 2 gelir. Px polinomundan Qx polinomunu çıkarttığımız zaman bakın çıkan sonuç x küp 2x küp daha burası 3x küp olur. Ondan sonra x'in karesi ifadesine baktığımız zaman eksi 3x kare olur. Sonra 5x ile 5x'in toplamından artı 10x gelir. Ve eksi 5 ile eksi 2'nin bak toplamından da ne gelecektir? Eksi 7 gelecek. Bu şekilde çıkartma işlemini yapıyoruz. Evet, çarpma işlemi tüm terimler birbirleriyle teker teker çarpılır arkadaşlar. X'in karesi ondan sonra artı x ifadesini siz çarpacaksınız. Neyle çarpacaksınız? İşte 2x küp artı 3x kare ile çarpacaksınız. 2x küp artı 3x kare. Dolayısıyla buradaki bütün ifadeleri, terimleri hepsini teker teker birbiriyle çarpıyorsunuz. Bakın bununla bunu çarpacaksınız. Ondan sonra bununla bunu çarpacaksınız. Ardından bununla burayı çarpacaksınız ve burayla da burayı çarpacaksınız.
Evet, x kare ile 2x küpün çarpımı. İlk önce teker teker yazayım. X'in karesi çarpı 2x'in küpü. Ondan sonra artı x'in karesi çarpı 3x'in karesi. 3x'in karesi ve ardından artı x ile 2x küpü çarpacağım. X çarpı 2x küp ve artı x ile de 3x kareyi çarpacağım. X çarpı 3x kare. Evet, burada üslü ifadelerde çarpma işleminin kuralı neydi? Tabanları aynıysa üstler toplanır diyorduk. X'lerin bakın şurada hepsi tabanları x. Bu 2'yi yazacağım. X kare ile x küpün çarpımından 2x üzeri 5 gelecek. Artı burası 3. X kare ile x karenin çarpımından x üzeri 4 gelecek. Ondan sonra artı bakın x ile x küpün çarpımından x üzeri 4 gelecek ve burada da artı 3x küp gelecek arkadaşlar. Aynı dereceli terimleri, şu ikisi aynı dereceli terimler, aynı tür terimler. Bunlar kendi aralarında toplanacak. Dolayısıyla bakın 2x üzeri 5 artı 3x üzeri 4, 2x üzeri 4 daha 5 tane x üzeri 4 yapar ve artı burası da 3x küp olarak bu şekilde çarpma işleminin sonucu bulunmuş olur. Px ile Qx'i bu şekilde çarpmış oluruz. Evet, asıl önemli olan bu 4 işlemde bölme işlemi arkadaşlar. Biz bölme işleminde hep şunu söylüyorduk. İşte bu bölünen, bu bölen, bu bölüm, bu da kalan idi. Kalan bölenden daima küçük oluyordu normal bölme işleminde. Burada ise polinom olduğu için kalanın derecesi buradaki bölen polinomun derecesinden küçük olmak zorundadır. Bölme işleminin sağlaması neydi? Bx ile Qx'i çarpıyorduk ve kalanı da topluyorduk değil mi? Şuradaki bölenle bölümü çarpıp kalanı biz buna ne yapıyorduk? İlave ediyorduk. Burada da bölme işleminin bu kuralı geçerli. Eğer siz şu Bx polinomunu sıfıra eşitlerseniz bakın 0 çarpı Qx'ten burası 0 olur. Dolayısıyla geriye sadece Kx polinomu kalır. Eğer bizden sadece kalan soruluyorsa buradaki bölen fonksiyonunu, daha doğrusu Bx'i değil aslında, Bx'ten de 0 olur da bize Qx soruda verilmiş olacak. Şurası Bx değil de şurayı Qx diyelim. Eğer biz burada şu Qx'i sıfıra eşitlersek, yani şuradaki Qx'i sıfıra eşitlersek ne olacaktır? Geriye sadece kalan fonksiyon elde edilecektir.
Şimdi bakın burada diyor ki bize x küp artı 2 polinomunu x artı 2 polinomuna bölünmesiyle elde edilen bölümü ve kalanı bulalım. Şimdi bakın eğer bizden bölüm istendiyse normal bölme işlemini yapmak zorundayız. Şimdi biz burada x küp artı 2'yi x artı 2'ye böleceğiz. Bakın burada şuna dikkat edin. Benim x küpü elde etmek için bu x'i ne yapmam lazım? X kare ile çarpmam lazım. X kare ile x'i çarparsam geriye x küp olur burası. Bakın x kare ile 2'yi çarparsam artı 2x kare olur. Ne yapıyorduk bölme işleminde? Normal bölme işlemi kuralına göre burayı çıkartıyorduk. Bak x küpler gitti. Şimdi çıkartınca bak buradan eksi 2x kare geldi. Eksi 2x kare. Yukarıdan da ne geldi? Önüne artı 2 geldi. Şimdi bakın buradan benim eksi 2x kareyi elde etmek için x'i eksi 2x ile çarpmam lazım. Eksi 2x ile x'in çarpımı bakın eksi 2x kare yapar. Ardından eksi 2x ile 2'nin çarpımı da eksi 4x yapar. Taraf tarafa bakın bunları çıkartıyorum şimdi. Çıkartırsam bak bu eksi buna artıya bunlar gidecek. Eksi eksinin çarpımı 4 gelecek. Buradan 4x yukarıdan da ne geldi? Artı 2 geldi. Şimdi benim 4x elde etmem için burayı 4 ile çarpmam lazım. Bakın 4 ile çarparsam burası ne olacaktır? 4x artı 8 olacaktır. Bunları da çıkarttığım zaman bakın 4x'ler gider. 2 eksi 8'den eksi 6 olur. İşte bu bizim kalanımız. Bu da bizim bölüm polinomumuz. Bölüm polinomumuz x kare eksi 2x artı 4 ve kalanımız ise eksi 6 oldu. Bizden ne diyor? Bölümü ve kalanı bulunuz dediği için biz bunu bu şekilde yaptık. Eğer sadece kalan sorulsaydı bizden, bakın şöyle olsaydı. Sadece kalan sorulsaydı arkadaşlar, o zaman bu bölme işlemini yapmama gerek kalmayacaktı. Bakın yukarıda ne dedik biz? Qx'i 0 yapılırsa geriye sadece kx kalır dedik değil mi? Şimdi bizim burada bölen fonksiyonumuz, bakın bölen fonksiyonumuz ne? X artı 2. X artı 2'yi arkadaşlar 0'a eşitliyorum. Ve buradan x bul değeri ne çıkar? Eksi 2 çıkar. Yani biz kalanı bulmak için şuradaki px polinomunda x yerine eksi 2 yazmamız lazım. O zaman x yerine eksi 2 yazarsak biz p eksi 2 değeri bizim kalanımız olmuş oluyor. Bakın eksi 2'nin küpü Eksi 2'nin küpü önünde de ne var? Artı 2 var. Eksi 2'nin küpü eksi 8 değil mi? Buradan da bakın artı 2 gelecek. Eksi 8 ile artı 2'nin toplamı eksi 6. Bakın bölerek eksi 6 bulmuştuk kalanı. Bu şekilde daha kolay olarak eksi 6 bulduk. Ama dediğim gibi bunu sadece kalan sorulduğu zaman bu yöntemi kullanıyoruz. Eğer bizden bölüm de soruluyorsa mecburen bu şekilde bu ifadeyi bölmek zorundayız. Bakın şimdi bize ne diyor burada? Px polinomunun x kare eksi 2 ile bölümünden elde edilen kalanı bulunuz demiş. Burada bakın şimdi x'in karesi eksi 2 o da eşittir 0. Bakın arkadaşlar burada şunu yapmayacağız. X'in karesi eşittir ne çıkar? 2 çıkar. X yerine tutup da kök 2 yazmamıza gerek yok. Bizim yapacağımız şey burada x'in karesi yerine 2 yazmak. Çünkü kalan burada x'in karesi eksi 2 ikinci dereceden olduğu için kalan ya birinci dereceden bir polinomdur ya da bir sabit sayıdır. Şimdi biz bu ifadede bakın burada px polinomu nedir burada? X üzeri 4. Bakın x karenin karesi. Ondan sonra eksi 3 çarpı x'in karesi ve nedir arkadaşlar? Bakın artı 5'tir. Biz ne yapacağız? X kare gördüğümüz her yere 2 yazacağız. X karenin yerine bakın 2 yazıyorum. 2'nin karesi eksi 3 çarpı 2 ve artı 5. Buradan da bakın 2'nin karesi ne yapar? 4. Burası eksi 6 ve burası da ne yaptı? Artı 5 yaptı. 5, 4 daha 9, 6'yı çıkartırsak cevabımızı 3 olarak buluruz arkadaşlar. Bakın burada ne diyor bize? X küp eksi 1 ile bölümünden elde edilen kalan nedir diye sormuş. Şimdi ne olacak burada? X'in küpü ondan sonra eksi 1 o da eşittir 0. Bakın burada x'in küpü eşittir ne çıktı? 1 çıktı. Tutup da x'i 1 olarak almıyoruz. Biz burada x küp gördüğümüz yere 1 yazacağız. Dolayısıyla bu polinom bakın x üzeri 4 polinomu var burada. X üzeri 4 eksi 3x küp ondan sonra artı 5x bakın artı 5x eksi 4. Arkadaşlar bakın şu hataya düşmeyin. Bu hata nedir? X'in küpü 1 ise x eşittir 1'dir deyip de bütün x gördüğünüz yerlere 1 yazmayın. Bu yanlış olur. Sebebi ise şu.
Biz x küplü bir şeye böldüğümüze göre kalan x kareli bir polinom olabilir, x'li bir polinom olabilir ya da sabit sayılı bir polinom olabilir. Siz x yerine 1 yazdığınız zaman sonuç sadece sabit sayı çıkar ve polinomlardaki kalanın derecesi bölenin derecesinden küçüktür kuralına biraz aykırı davranmış olabiliriz. Dolayısıyla bakın x üzeri 4'ü şöyle ayırıyorum. X'in küpü çarpı 1 diyorum arkadaşlar. Eksi 3x küp artı 5x eksi 4. Şimdi burada x küp gördüğüm yere ne yazacağım? 1 yazacağım. Dolayısıyla x küp gördüğüm yere 1 yazarsam bakın şuradan ne geldi? O zaman şurada x küp yerine 1 yazarsam 1 gelecek. Eksi 3 gelecek. Artı 5x gelecek. Bakın artı 5x gelecek. Eksi 4 olacak. Ve bu işlemin sonucu da bakın 5x eksi 3 eksi 4 daha eksi 7 artı 1 daha eksi 6. Eğer siz bakın eğer x yerine 1 yazmış olsaydınız 1 buradan 5 gelirdi. Buradan eksi 3 gelirdi. 2 olurdu. 1 daha 3 sonuç eksi 1 çıkardı. Yanlış olurdu. Bizim cevabımız 5x eksi 6'dır. Yani siz bu polinomu bu polinoma böldüğünüz zaman kalanınız 5x eksi 6 olacaktır. Bakın şimdi diyor ki px eksi 2 polinomu veriliyor. Buna göre p2x eksi 1 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden elde edilen kalan nedir? Bizim şimdi bakın polinomumuz ne arkadaşlar? Polinomumuz p2x eksi 1. Bakın 2x eksi 1. Neyi soruyor bizden? Bunun x eksi 1 ile bölümünden kalanı soruyor. Bakın x eksi 1'i 0'a eşitliyorum ve buradan x eşittir ne çıkacaktır? X eşittir buradan 1 çıkacak. X yerine 1 yazarsam ben, bakın x yerine 1 yazdığım zaman p2 çarpı 1 eksi 1. Buradan 2 kere 1 2 1 çıktı. Sonuç ne oldu? P1 oldu. Yani bizden istenilen şey nedir? P1 değeri kaçtır? Bizden bunu soruyor. Bakın P2x eksi 1 polinomunun x eksi 1'e bölümünden kalanı sormuş. O yüzden x eksi 1'i 0'a eşitledim. X'i 1 buldum. Bu polinomda x yerine 1 yazdım. 2 çarpı 1 eksi 1'den sonuç ne çıktı? 1 çıktı. P1 çıktı. Amacım benim burada P1'i bulmak arkadaşlar. Peki P1'i nereden bulacağım? P1'i buradan bulacağım. Bakın x eksi 2 ifadesini burada ne yapacağız? 1'e eşitleyeceğiz. Buradan x eşittir ne çıkacak? 3 çıkacak. O zaman x yerine 3 yazdığımız zaman biz P1'i buluyoruz. Bakın x yerine buradan 3 yazıyorum. 3'ün 4. kuvveti artı 2 çarpı 3 Buradan da ne gelecek? Eksi 1 gelecek. 3'ün 4. kuvveti 81 yapar. 2 kere 3 burası 6 yapar ve burası eksi 1 olur. Ve buradan sonucumuzu 86 olarak belirlemiş oluruz arkadaşlar. Evet, bakın diyor ki bize P2x eksi 3 böyle bir eşitlik verilmiş. Qx polinomunun x eksi 1 ile bölümünden, bakın Qx polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan neymiş? 10. Şimdi arkadaşlar burada x eksi 1 eşittir 0. O zaman x eşittir 1. Yani burada biz Qx'te x yerine 1 yazdığımız zaman burası Q1 olacak. Bunun da sonucu neye eşitmiş? Bakın soruda ne vermiş bize? 10 vermiş. Şimdi Q1'in değerini biz ne bulduk? 10 olarak belirledik. Şimdi diyor ki Px polinomunun x artı 3 ile bölümünden kalan nedir? Yani bakın x artı 3 eşittir buradan sıfırdan x eşittir ne çıkıyor? Eksi 3 çıkıyor. X yerine eksi 3 yazdığımız zaman bizden ne soruluyor? P eksi 3 eşittir nedir diye soruluyor. Bulmam gereken benim P eksi 3 değeri. Yani şunu soruyor aslında. Q1 değeri 10 olduğuna göre P eksi 3 değeri nedir? Şimdi bakın burayı ben eksi 3 yapacağım. Eksi 3 yapmak için de zihinden de yapabiliriz. Her şeyi işleme dökmek zorunda değiliz. Bakın x yerine biz eğer 0 verirsek burası p eksi 3 olur. P eksi 3 olur. X yerine 0 verdiğimiz zaman burası ne oldu? 0 oldu. Artı 3 çarpı 0'ın karesi oldu. Eşittir. Bakın x yerine 0 verdiğimiz zaman burası Q1 oldu. X yerine 0 verdiğimiz zaman artı 2 çarpı 0 eksi ne oldu? 5 oldu. Yani şu sonuç ortaya çıktı. P eksi 3'ün değeri eşittir Q1 eksi 5 oldu arkadaşlar. Q1 eksi 5 oldu. Bu durumda da Q1'i zaten 10 olarak bulmamış mıydık? Bakın burası P eksi 3, Q1'in değeri zaten 10 olarak bulunmuştu. 10 eksi 5. 10 eksi 5'ten de sonuç ne oldu? 5 oldu. İşte bizim cevabımız 5'tir diyoruz. Bakın şimdi bize diyor ki x eksi 3 çarpı px eşittir 2x küp eksi ax kare eşitliği veriliyor. Buna göre px polinomunun x eksi a ile bölümünden kalan nedir? Şimdi biz burada px'i yalnız bıraktığımız zaman bakın ne geldi buraya? 2x küp 2x küp Eksi ax kare, bakın eksi ax kare bölü burası x eksi 3 arkadaşlar. Şimdi bu px bir polinommuş. Px'in bir polinom olması için bu ifadelerin sadeleşebilir ifadeler olması lazım. Yani biz yukarıyı x kare parantezine aldığımız zaman, bakın burayı x kare parantezine aldığımız zaman bura ne geliyor? 2x geliyor. Buradan ne geliyor? Eksi a geliyor. Aşağıda da ne var? X eksi 3 var. Şimdi bu iki ifadenin sadeleşebilir olması lazım. Şimdi bakın x'in 2 katı, o zaman eksi 3'ün de 2 katı eksi 6 olması lazım ki bu iki ifade sadeleşebilsin. Yani o zaman buradan a yerine biz eksi 6 yazarsak bu ifade ne yapar? Sadeleşir. Hatta o zaman ne olur? Bakın px polinomu şuna dönüşür. X'in karesi çarpı, bakın x yerine biz eksi 6, yani x yerine şu x yerine demişim, a yerine 6'yı yazdığımız zaman ne yapacak? Bu ifadeyi bir daha iki parantezine alabiliriz. Çarpı iki parantezinde burası x eksi 3 bölü payda kısmımızda da bizim ne var? Eksi 3 var. Bakın x eksi 3 var. Bunlar birbirini götürür. Ve buradan arkadaşlar px polinomunu elde etmiş oluruz. Px polinomu ne çıktı? 2x kareye eşit oldu. Bakın 2x'in karesine eşit çıktı. Bizden neyi soruyor? Bizden x eksi a ile bölümünden kalanı nedir? Yani bakın x eksi a ile bölümünden kalanı bulmak için x eksi a'yı sıfıra eşitliyoruz. Buradan ne çıkıyor? X eşittir buradan a çıkıyor. Öyle değil mi? Yani bizden PA nedir diye soruyor aslında. PA nedir? Biz a'yı zaten ne bulmuştuk? Bakın a'nın değerini ne bulduk biz? 6 bulduk. O zaman biz neyi bulacağız? A yerine 6 yazacağız. P6 o da eşittir 2x kare 2 çarpı 6'nın karesi. 2 çarpı 6'nın karesinden de sonucumuzu 72 olarak belirlemiş oluruz. Evet, Px polinomunun x eksi 4 ile bölümünden kalan 5. Şimdi x eksi 2 ile bölümünden kalan eksi 1 olduğuna göre Px polinomunun x kare eksi 6x artı 8 ile bölümünden kalan nedir? Şimdi bakın biz Px polinomunu x'in karesi eksi 6x artı 8, bakın x'in karesi eksi 6x artı 8 polinomuna böldüğümüz zaman ne gelecek? Bir bölüm polinomu olacak bx ve bir de bizim kalan polinomumuz olacak arkadaşlar. Kalanımız, bakın ikinci dereceden bir polinoma bölüyorsam benim kalanım ne olmalı? Ax artı b şeklinde bir değer olmalı.
Şimdi bana diyor ki x eksi 4 ile, bu arada bakın çarpanlara ayırma kuralı. Biz bunu çarpanlarına ayırdığımız zaman ne olur bu? X eksi 2 çarpı x eksi 4 şeklinde ne olur? Bu çarpanlarına ayrılmış olur. Çarpı bx oldu. Ondan sonra burası da ne olacaktır? Artı ax artı b olacaktır. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, bakın. X eksi 4'ü 0'a eşitlediğimiz zaman bakın x eksi 4 eşittir 0 dersek x yerine ne yazacağız? 4 yazacağız. X yerine 4 yazdığımız zaman bakın burası ne oldu? 0 oldu. Şu ifade komple gitti. Geriye ne kaldı? 4a artı b kaldı. Bakın 4a artı b. O da eşittir. X eksi 4 ile bölümünden kalan 5 olduğu için buraya ne gelecektir? 5 gelecektir. Aynı şekilde x eksi 2 o da eşittir 0 yazarsam bakın x eşittir ne çıkar buradan? 2 çıkar. X yerine 2 yazdığım zaman bakın şu kısım komple ne yapacak? 0 olacak. X yerine 2 yazdığım zaman burası 2a artı b olacak. Ve 2a artı b. Onun da değeri neymiş? Bakın kalan eksi 1'miş. Buna da ne diyorum? Eksi 1 diyorum. Şimdi burada artık yok etme metodunu uygulayacağız. Taraf tarafa bu iki ifadeyi çıkartır isek, bakın şu şekilde taraf tarafa ne yapalım? Çıkartalım. Taraf tarafa çıkartırsak burası 2a yapar. 5'ten eksi 1'i çıkartınca burası 6 olur. Ve a'nın değeri de buradan ne çıkacaktır? 3 çıkacaktır. Bakın a yerine gelecek olan sayı 3 oldu. Mesela şu denklemde a yerine 3 yazalım. 4 çarpı 3 artı b. 4 çarpı 3 artı b. O da eşittir. Neymiş? 5. 4 kere 3 12. Bu tarafa atarsak 5 eksi 12'den b'nin değeri ne çıktı? Eksi 7 olarak belirlenmiş oldu. Bizim kalanımız bakın soruluyordu. Kalanımızı biz ne demiştik? Ax artı b demiştik arkadaşlar. A'yı ve B'yi ne yaptık? Belirledik. A'nın değeri 3, B'nin değeri eksi 7. 3x eksi 7 olarak cevabımızı bulmuş olduk. Evet, bu videoyu da burada sonlandıralım. Dördüncü videoyu da polinomlar konusunu sona erdirelim arkadaşlar.